Fazla gösterilecek bir şey yok. Sabit noktadayız.
İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü Can Holding soruşturması genişletildi. Ticaret Bakanlığı Gümrükler Muhafaza Genel Müdürlüğü tarafından hazırlanan rapor doğrultusunda holding bünyesindeki şirketlerin sahte fatura düzenleyerek vergi kaçakçılığı yoluyla haksız kazanç elde ettikleri belirlendi. MASAK raporunda Can Holding ve bağlantılı yüz yirmi bir şirketin banka hesaplarında iki bin yirmi iki bin yirmi bir yılları arasında kaynağı belirsiz seksen sekiz milyar liralık finansal hareket tespit edildi. Bu kapsamda on altı şüpheli gözaltına alınırken yüz yirmi bir şirkete ait mal varlıklarına el konuldu. Soruşturmanın ikinci aşamasında örgüt yapılanmasında aktif rol aldıkları değerlendirilen otuz beş kişi hakkında gözaltı kararı çıkarıldı. İstanbul merkezli operasyonda aralarında Binsat Holding Yönetim Kurulu Başkanları Arafat Bingöl ve Cengiz Bingöl, Bilgi Üniversitesi eski Rektörü Remzi Sanver, İş insanı Mehmet Kenan Tekdağ ile Can Holding sahiplerinden Şakir Can ve Murat Can'ın eşleri Betül Can ve Zuhal Can'ın da bulunduğu yirmi altı şüpheli yakalandı. Şirket merkezleriyle evlerde yapılan aramalarda çok sayıda dijital materyal ve belgeye el konuldu. Üç şüphelinin yurt dışında olduğu belirlenirken altı kişi için arama çalışmaları devam ediyor.